Yasemin Şefkatli ve İdo Tatlıses'in Ocak ayında dünyaya gelen ikizlerinden Ayel dün ikinci kez operasyon yani ameliyat geçirdi. Oğlunun sağlık durumunun iyi olduğunu belirten Şefkatli, her şey inandığım gibi çok güzel gitti. Artık doktorumuzun kontrollerinde daha rahat bir sürece girdik dedi. iki bin yirmi bir yılında görkemli bir düğünle evlenen İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli Ocak ayında ikiz bebeklerini kucağına aldı. Ünlü çiftin üç günlükken ameliyat edilen bebeklerinden Ayel dün ikinci kez operasyon masasına yattı. Dünyaya geldikten sonra yaşadığı kalp rahatsızlığından dolayı hemen hemen ameliyat edilen İbrahim Hayal on iki gün hastanede kalmıştı. İbrahim Hayal dün ikinci kez ameliyat masasına yattı. Operasyon öncesi takipçilerinden dua eden Yasemin Şefkatli daha sonra oğlunun sağlık durumu hakkından bahsederek dün gündüz geldik hastaneye, Ayel bu sabah operasyona girdi. Süreci artık bildiğiniz için bugün de paylaşmak istedim sizinle tekrardan. Ayel'in yoğun bakımdan çıkması, kendine gelmesi derken ancak yazabiliyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Ne denir bilmiyorum. Mesajlarınızı okudukça gözlerim dolu dolu oluyor. Her şey inandığım gibi çok güzel gitti. Artık doktorumuzun kontrolüne daha rahat bir sürece girdik. Her şey bin şükür. Ayel'in bir ailesi de burada. Dualarınız için teşekkür ederiz dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.